Kadınca T V'den herkese merhabalar. Bugün Beylikdüzü'nde bulunan Mir Life Akupunktur ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda Doktor Cevdet Mir Mahmutoğulları var. Merhabalar Cevdet Bey. Öncelikle kendinizden bahsedebilir misiniz?
Mir Life Sağlık Yaşam ve Akupunktur Merkezi olarak beş yıldır Beylikdüzü'nde faaliyet göstermekteyiz. Akupunktur merkezi olarak tedavilerimizin merkezine yer almakta. Bunun yanında tamamlayıcı tıp alanında hacamat, bitkisel terapi, ayak refleksoloji, nefes terapisi, tıbbi hipnoz gibi tedavileri de akupunkturu destekleyici tedaviler olarak yapmaktayız. İnsana hizmeti baz alıyoruz. Hastayı merkeze oturtmaktayız. Bizim için hastalık yok, hasta var. Çünkü her hastayı etkileyen ruhsal, zihinsel, duygusal, fiziksel etkenler değişik oluyor. Bizim gayemiz hastayı hasta yapmadan, var ise hastalığı oluşturan bataklığı kurutmak, ruhsal, zihinsel, duygusal açıdan bataklığı kurutmak. Ondan sonra da hastanın sağlıklı olmasını sağlayacak ortam hazırlamak. İçindeki şifa parametrelerini, şifa güçlerini harekete geçirmek. Bizim tedavilerimizin asıl özü bu. Daha çok koruyucu hekimliğe dönük, hastanın hastalanmamasını sağlamaya dönük. Ve aynı zamanda hastamıza biz yaşam koçluğu da yapıyoruz. Hastalığı oluşturan etkenlerin içinde kişinin daha önce yaşadığı anılar, geri plan var ise, ruhsal, zihinsel, duygusal sebepler var ise onları da ortaya çıkartıp danışmanlık yaparak o sorunların da çözümüne yol açıyoruz. Bunları yaptığımızda zaten hastalığın tedavisinde daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Kliniğinizde hangi tedaviler yapılmaktadır?
Akupunktur tedavisinde biz yaygın olarak zayıflama, sigara bırakma ve ağrı tedavisi yapıyoruz. E, zayıflamada çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yaklaşık beş yılda iki bin beş yüzün üzerinde hastamızı zayıflatmayı başardık. yüzde doksan bayan hastamız, yüzde on erkek hastamız. Akupunkturun yanında bölgesel zayıflama cihazlarımız var. Kavitasyon, lenf drenajı, pasif jimnastik, elektroakupunktur cihazımız var. Onlarla da e, kombine olarak hem genel zayıflama hem bölgesel zayıflama yapıyoruz. Ağrı tedavisinde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sigara bırakmada da çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sigara bırakmada akupunktur, lazer ve hipnozu birleştiriyoruz. E, nefes terapisinde insanın hastalıklarına yol açan geri sebepler, anılar, bilinçaltına iniyoruz ve e, onların çözümlenmesi, negatif enerji tıkaçlarının temizlenmesini sağlıyoruz. Tıbbi hipnozda bilinçaltına hastalıklara yol açan faktörlerin üzerine eğilip o faktörlerin devre dışı kalması için terapiler yapıyoruz. Ayak refleksolojisinde insan vücudunun yansıyışı ayaklarda da var. Ayaklardan yaptığımız ayak refleksoloji masajı ile kişinin rahatlamasına, ağrını ve birçok fonksiyonel rahatsızlıkla şifaya kavuşmasına vesile olabiliyoruz. Hacamatta kupalar vasıtasıyla vakumlama işlemi yaparak deri altına kirli kan alıyoruz. O da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ağrılarda, sızılarda çok faydalı. Psikolojik olarak kişinin kendisini daha iyi hissetmesine faydalı.
Cevdet Bey, şu an hangi işlemi uyguluyorsunuz?
Şu an kulak akupunkturuyla zayıflamayı yapıyoruz. Ee, hastamız bize düzenli olarak gelen bir hastamız. Kulak akupunkturuyla zayıflamada erken doyuma ulaştırma, açlık, kazıntı, yanma şikayetlerini azaltma, ödem ve kabızlığı çözücü etki yapıyor. Diğer taraftan da böbrek sistemi ve bağırsak sistemi performansını geliştiriyor. Stres hormonu kortizonun da salgılanmasını azaltıyor. Kulaktan endokrin sistem noktalarını şimdi taradık. Daha sonra oraya kulak bantları yapıştıracağız.
Akupunktur tedavisiyle zayıflama yöntemini ne kadar süredir uygulanıyor ve kaç kilo verdiniz?
dört aydır uyguluyorum. yirmi üç kilo verdim. Ve kendimi çok zinde hissediyorum. Hafif hissediyorum. Gençleşmiş hissediyorum. Çok memnunum.
Cevdet Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizim terapilerimizde kronik hastalıklarda çok başarılıyız. Özellikle stres hastalıklarında, psikosomatik kökenli hastalıklarda çok iyi sonuçlar alıyoruz. E, ruhsal problemlerde, duygusal problemlerde e, güzel sonuçlar alıyoruz. Zihinsel terapilerimizi de hastalığın kökenine inmekteyiz. Ağrı tedavisinde güzel sonuçlar alıyoruz. Zayıflama, sigara bırakma tedavilerine, bağışıklık sistemini güçlendirme, enerji artışı, yorgunluk, halsizliği azaltma, uykusuzluk tedavilerinde çok güzel, başarılı sonuçlar almaktayız.
Bu güzel röportajınızdan dolayı size teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.